İstiklal Savaşı için gönderilen parayı batıran C H P'lileri kim korudu? Manavgat Belediyesi'ne yönelik rüşvet operasyonunda Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter'in rüşvet aldığına ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Baklava kutusunda kendisine teslim edilen yüz on bin euro para polis baskınında ele geçti. Koluna Atatürk imzasını dövme yaptıran belediye başkan yardımcısı, emniyet kameraları altında gözaltına alındı. Şu kadarını söyleyeyim ki, C H P eskiden beri böyleydi. C H P tarihinde üstü kapatılmış nice yolsuzluklardan biri vardır ki, bu iddiaları gölgede bırakacak kadar ağırdır. Milli mücadele yıllarında Rusların bize bir milyon altın ruble yardım ettiğini ders kitaplarımız yazmaz ama kayıtlardan biliyoruz. İkinci partide alınan beş yüz bin altının yüz bini askeri müşavir olarak Moskova'ya giden Saffet, Arıkan ve Nuri Konker beylere teslim olunarak silah, uçak ve mühimmat satın almak üzere Almanya'ya gönderilmişlerdi. O Saffet Arıkan ki aşağıda anlatacağımız vatana ihanet derecesindeki vahim skandaldan sonra ödüllendirilir gibi Milli Eğitim ve Milli Savunma Bakanlıkları ile C H P Genel Sekreterliği koltuklarına oturtulacaktır. Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş ve Versay Barış Görüşmelerinden ağır bir tazminat yüküyle çıkmış olan Almanya'da piyasaların ensesinde enflasyon canavarı vardır. Her enflasyonist ekonomide olduğu gibi borsa karlı bir spekülasyon aracıdır. Güya Alman markına çevirdikleri Rus altınlarıyla silah almak için kapı kapı dolaşmakta olan Saffet ve Nuri Beyler, bu sırada uyanık bir Alman borsacıyla tanışırlar. Borsacı kendilerine, ellerindeki parayı çoğaltmak yerine niye beklettiklerini sorar. Üstelik enflasyon meblağı günden güne eritirken. Sonuçta borsada kazandıkları parayla vatanlarına hizmet etmeyecekler midir? İki ahbap çavuşa gayet mantıklı gelen bu teklifi kabul ederler ve o sırada milli mücadelenin su gibi, ekmek gibi ihtiyaç duyduğu silah parasını olduğu gibi borsaya yatırırlar. Sonuç tam bir fiyaskodur. Paralar Alman borsasında batar. Sözde yanlış kağıda oynamışlardır. Neticede Alman borsacının, borsa nedir bilmeyen gafil, subaylarımızı aldattığı anlaşılır ve milletin parasını batırmış olarak ellerini çırparak dönerler Ankara'ya. Eyvah, dolandırıldık. Bu yüklü miktardaki paranın göz göre göre çarçur edilmesi tabii ki, mecliste şiddetli bir tepki uyandırır. Nuri ve Saffet Beyler Divanı Harbe, Yüce Divan'a verilir. Lakin onlara kim dokunabilirdi ki? Yukarıdan kollandıkları için sonuç çıkmaz ki. Neden çıkmadığı daha önemlidir. Garibanlar en ufak bir kusurlarında darağacını boylarken yargı iki ahbap çavuşun Almanya'da milletin kanı ve canı demek olan deve yükünde parayı batırmasında nasılsa kasıt unsuru bulamamış, bu vahim skandala bir kaza muamelesi yapılmıştır. Cumhuriyet döneminde vekillik, bakanlık ve C H P Genel Sekreterliği dahil kritik roller oynayacak ikilinin irtikap suçu örtbas edilmiştir. Kazım Karabekir Paşa Bir Düello Bir Suikast adlı kitabında, bin dokuz yüz otuz üç yılında bir gazetede kendisine iftira atan Nuri Konker'in vaktiyle yardım paralarını nasıl yediğini, buna karşılık Mustafa Kemal tarafından nasıl korunduğunu ve şimdi neden tetikçilik yaptığını olanca netliğiyle ortaya koymuştur. Karabekir Paşa Nuri Konker'le Harp Okulu'nda aynı sınıfta okumuş, onu Manastır'da İttihat ve Terakki'ye kendisi kaydettirmiştir. Onun ifadesiyle söylersek hiçbir görevinde başarı gösterememiş, hatta Muş'ta tümenini bırakıp kaçmış, Kolordu komutanı Mustafa Kemal ise bu samimi arkadaşını o sırada aklını kaçırdığını ileri sürerek kurtarmıştır. Sonuçta İstiklal Savaşı sırasında kendisine silah, mühimmat ve uçak alması için verilen tam bir milyon lirayı Almanya'da eritmiş, sonra da eyvah dolandırıldık diye eli boş dönmüştür. Karabekir Paşa'ya göre Nuri Konker'i kurtaran yine gazi olmuş, o da efendisine sadakatini ispatlamak için kendisine hayasızca saldırmıştır. Karabekir Paşa Nuri'nin kendisine saldırmasının işte o bir milyon liranın şükran bedeli olduğunu yazar. Özetle bin dokuz yüz yirmi dört yılında kendisinden hesap sormaya kalkan Komisyon Başkanı Karabekir Paşa'dan intikamını dokuz yıl sonra almaktadır. Komisyon on sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dörtte raporunu bakanlığa vermiş, Nuri ve Saffet'ten batırdıkları veya yedikleri paranın hesabının sorulmasını beklemiş, ne var ki, gizli bir el yargılama belgelerini Milli Savunma Bakanlığı'ndan almış ve işin durdurulmasını Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kazım'a, Özalp, emretmiştir. Bir başbakan iç yüzünü anlatıyor. Eski başbakanlardan Suat Hayri Ürgüplü eski Hürriyet başyazarı Oktay Ekşi'nin yayına hazırladığı hatıratında olayı şöyle anlatır. Nuri Konker'le beraber Almanya'ya silah almaya gitmişler. Almanlara bütün parayı kaptırmışlar. Miktarı belli değil. Uzun tahkikler, soruşturmalar olmuş. İntifa, faydalanma yok, gaflet var denmiş. İş mecliste anlaşılan hayli himayekarlıkla, korunarak kapatılmış. Soruşturma komisyonuna bile gitmemiş. Nuri Konker hakkında dedikodu çoktur. Allah bilir. Saffet Arıkan dürüst tanınır. Fakat iş şüpheli. Endişeli ve asla inandırıcı olmayan raporlar üzerine soruşturma komisyonuna verilseydi daha temiz çıkarlardı. İbretle şunu gördüm. O zaman himaye bu adamları kolayca kurtarmış. Ürgüplü hatıratında ifşaata devam ediyor. Saffet Arıkan suçlamayı açıkladı. Zarar miktarı yazılmıyor. Fakat bir nokta beş milyon altınmış. Dolandırılmışlar. Bu işte Taşlıcalı Vasfi adında bir milletvekili arkadaşları, işin içindeymiş. Esasını bilmediğim, fakat herhalde zamanında Atatürk'ün himayesiyle ucuz atlatılmış. Kapanmış veya kapatılmış bir iştir. Bu zat orada dolandırılıyor. Geleceğin tarihçisine notlar.
Dolandırma mı yoksa dolandırılma mı? Her iki halde de cezalandırılmaları gerekirdi ama ödüllendirildiler. Nuri Conker bin dokuz yüz yirmi üçten öldüğü bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar dört dönem milletvekilliği yaptı. Bir eli yağda, öbürü baldaydı. Saffet Arıkan ise altı dönem vekilliğe abone edilmesine ilaveten Milli Savunma Bakanlığı dahi yaptı. Böylece silah paralarını batırmanın Milli Savunma Bakanı olmakla bağlantılı olduğunu öğreniyoruz. Tıpkı Deli Halit Paşa'yı vuran, vurduğunu da inkar etmeyen Kel Ali'nin İstiklal Mahkemesi'ne başkan yapılmasında olduğu gibi nice karanlık olay var o devirde. Günün birinde bunlar da okunacak ders kitaplarında. Biz geleceğin tarihçisine malzeme bırakıyoruz sadece.